Ama çözümü destekleyen bir işlev gösterdi. Yasalaşması halinde bir yıl daha yüzde yirmi beş sınırının uygulanacağını görüyoruz. Hem de sıfır bir sıfır dokuz iki bin yirmi üç. Çünkü bu tarihten itibaren arabuluculuk kira uyuşmazlıklarına artık zorunlu hale geliyor. Öncelikle yüzde yirmi beş kira sınırı artı e, düzenlemesi bildiğiniz gibi geçen yılda uygulanmakta olan sınırlamaydı. Ne yapıldı? Kiradaki sorunlarda bir azalma olmayınca aynı düzenlemenin devamı yönünde bir tercihte bulunuldu. Şunu anlıyoruz, Adalet Bakanımızın yaptığı açıklamadan yola çıktığımızda bayramdan sonra meclise düzen, e, sevk edilecek taslak düzenlemenin yasalaşma ihtimalinin oldukça kuvvetli olduğunu görüyoruz. Bu ne demek? Önümüzdeki bir yıl daha kiralarda, özellikle konut kiralarında, onun altını çizmemiz lazım, iş yerleri açısından geçerli değil, yüzde yirmi beş düzeyinde kira artışı yapılabilecek. Bunun ötesinde herhangi bir kira artışı gündeme gelemeyecek demektir. Ama kira sorunları sadece yüzde yirmi beş ile düzeltilebilir düzeyde değil, toplumda çok yaygın şekilde çok farklı tartışmaların bulunduğu kira sorunlarını yaşıyoruz. Bu haliyle yüzde yirmi beş destekleyici bir çözüm olarak düşünülmüş olabilir. Ancak başka çözümlerin de mutlaka sisteme monte edilmesi gerekiyor. Bunlardan birisi de arabuluculuktur. Yapılan diğer bir yasal düzenleme de bir Eylül iki bin yirmi üç tarihinden itibaren arabuluculuğun kira sorunlarında zorunlu hale gelmesi oldu. Bu bakın çok isabetli bir düzenleme. yüzde yirmi beş için aynısını e, bu ısrarla savunamayabilirim ama arabuluculuk konusunda kesinlikle çok doğru bir düzenleme yapıldığına inanıyorum. Şu an yapılması gereken e, asıl mesele şu: bir Eylül iki bin yirmi üçü bekleyebilecek şartlar yoktur. Bu e, arabuluculuğun kira sorunlarında daha erken uygulanması için belki de yüzde yirmi beş düzenlemesi yapılırken bir torba kanunu düzenleneceği için belki de diğer yasanın yürürlük tarihinin arabuluculuk açısından kira sorunlarında on beş Temmuz tarihine çekilmesi, on Temmuz tarihine çekilmesi, mümkün olan en kısa zamana geriye çekilmesi bir tercih olabilir. Yalnız arabuluculuğun şöyle bir güzelliği var. Toplumdaki e, zıtlaşmayı, toplumdaki sorunları el sıkışarak gidermeyi mümkün kıldığı için bir davaya göre toplumsal barışı daha çok sağlıyor. Şunu, şunun altını çizmek lazım. Kiracı kiraya veren sadece adliyelerde davalar olan iki insanlar değiller. Bazen aynı binada yaşıyorlar. Bazen uzun yıllardır birbirleriyle hukukları var. E, toplumun o yüzden kavga etmesini, sürtüşmesini engelleyecek mekanizma e, adliyeler değil, arabuluculuk. E, bu haliyle e, ısrarla savunduğumu ifade etmem gerekir. E, aslında bizim kira düzenlememiz, ayrı bir kira kanunumuz yok. Türk Borçlar Kanunu düzenliyor. E, zaten kiracıyı korur durumda. Şimdi bu yüzde yirmi beş düzenlemesi fazla fazla korur bir tablo yarattı. O yüzden e, kirada daha yüksek artışı talep eden TÜFE şartları gereği en azından mülk sahipleri, yani ev sahipleri. Şimdi o yüzden arabuluculuk başvurularının önemli bir kısmı kira bedeli konusunda dediğimizde E, şeyden geliyor, mülk sahiplerinden geliyor, konut sahiplerinden geliyor. Neden? Çünkü onlar yüzde yirmi beş kira sınırlamasının yerinde olmadığını, hakkaniyetli olmadığını, iki tarafı gözetmediğini düşünüyorlar. O yüzden arabuluculuk e, görüşmelerimizde daha çok bu tür başvurular e, ev sahiplerinden gelmektedir. Şu an adliyelerde bir davanın ilk duruşma günü on ay, bir yıl sonrasına veriliyor. E, herhangi bir arabuluculuk görüşmesi asla ve asla onayı bulmaz. Aşağı yukarı birkaç hafta içerisinde, birkaç gün içerisinde hadi uzattık uzattık, çok ciddi to- toplantılar yapmak zorunda kaldık. dört hafta gibi bir süre içerisinde arabuluculukta kira sorunlarına çözüm üretmek mümkündür. Burada çok kıymetli bir şey var. Sadece süre değil. İnsanların el sıkışarak kol kola arabuluculuk merkezlerinden, arabulucunun e, adresinden ayrılması e, gerçekten alkışlanması gereken bir sonuçtur. Hukukta her düzenlemenin toplum faydasına olması gerekiyor. Nedir o fayda? Bir ülkede ekonominin çarklarının çok rahat bir şekilde işler durumda olması lazım. Ekonomi için yaratılmış tesislerin, fabrikaların, atölyelerin, kurumların ayakta kalabilmesi gerekir. on yıllık düzenleme konutlar için mümkün olabilir, evet. Çünkü bir insan şu konuttan taşınıp diğer konuta geçebilir. Bu yapılabilir bir şeydir. Elbette bir maliyeti var ama bir fabrikanın on yıllık süre nedeniyle taşınması demek ekonomi açısından büyük kayıp demektir. Bu hale yüzde yirmi beş düzenlemesi iş yerleri açısından yok. Bakın onlar da TÜFE'ye göre artış devam ediyor. Ama iş yerleri açısından temel gözümüzün dikilmesi gereken, odaklanılması gereken yasa koyucunun da eminim Adalet Bakanlığımız da bu konuda hassastır. Bu konuyu değerlendiriyordur diye düşünüyorum. on yıllık düzenlemenin iş yerleri açısından yürürlükten kaldırılması gerekiyor. Çünkü Türkiye'deki ekonominin çarklarının sağlıklı işlemesi açısından, destekleyici fonksiyon göstermesi açısından hukuki düzenlemelerin de ekonomiyi destekleyecek yaklaşımı süreklilikle devam ettirmesi gerekiyor. Dava sever olmamak lazım. Dava öncelikli yolumuz olmaması lazım. Biz adliyeleri sorun çözme kurumları olarak görüyoruz. Doğru. Ama sorun çözmenin tek adresi adliyeler değildir. Artık dünya da değişiyor. Türk toplumu da bu kültüre alıştı. Çünkü biz arabuluculukla yeni tanışmadık. iki bin on üçten bugüne arabuluculuk uygulamaları yapıyoruz. Tüketici hukukunda yapıyoruz, ticaret hukukunda yapıyoruz, işçi işveren uyuşmazlıklarında yapıyoruz. Çok nitelikli, çok tecrübeli arabulucularımız var. Toplumumuz da buna alıştı. O halde artık öncelikle ve her daim arabuluculuk, arabuluculuk, arabuluculuk demekten başka da bir yöntem görmüyorum işin doğrusu. Gördüğümüze göre aynı kurumda devam etmek de çok sağlıklı bir tercih değil. Ama madem böyle bir tercihte bulunuldu, o zaten evet iş yerlerinin devamı çok önemli. Ee, orada kamusal menfaat var. O yüzden on yıl düzenlemesinin ortadan çok iyi niyetli bir beklenti olur. Ee, bence yapılması gereken temel e, evet. ana nokta e, orasıdır diye düşünmekteyim.